Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz ve Galatasaray Trabzonspor karşılaşmasını konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar sevgili Murat.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. Şimdi bu akşam kritik bir karşılaşma olacak Rams Park'ta. Galatasaray'ın eksikleri vardı. Birçoğu aslında hemen hemen hepsi de diyeceğim ama düzeldi. İşte Metehan'ın bir kart cezası durumu var. Hani Icardi'nin durumunu zaten biliyoruz ama diğer oyuncularla alakalı özellikle bazı şüpheler vardı. İşte Osimhen gibi, Barış Alper gibi, Davinson gibi oyuncuların sakatlıkları vardı. Bu maçta oynayabilecek durumda oldukları da söyleniyor. İstersen şöyle genel bir hani kadronun gidişatıyla başlayalım. Sonrasında diğer konulara geçelim.
Şimdi bu akşamki maç hakikaten Galatasaray için çok önemli. İlk yarı en azından bundan sonraki süreçte kayıpsız kapatmak istiyor. Yönetim bu konuda çalışıyor. Okan Hoca bu arada çalışıyor. Arka arkaya gelen sakatlar, oynayacaklar var. Kulübede olacak olanlar var. Evet, bütün sakatlar döndü Icardi dışında. Metehan kart cezalısı, onun dışında bütün oyuncuları bugün göreceğiz. Bazılarını 11'de, bazılarını kulübede. Ama Galatasaray adına geriden gelen maçlar vardı. Hafta içinde yönetim onları ödedi. Bu maça ekstra prim. Gerçekten de Galatasaray şu anda hem saha içinde hem saha dışında yönetim saha dışı, yönetim içinde de Okan Hoca, futbolcular oldukça motive olmuş vaziyetteler. Bazen bu tip maçlarda gerçekten zorluklar çıkarabilir. Trabzonspor'un tıpkı geçen haftaki Fenerbahçe Beşiktaş karşısında ağır favori olmasına rağmen Beşiktaş Fenerbahçe'den 3 puan alarak ciddi bir şekilde camiasına rahatlatan bir galibiyet almıştı. Trabzonspor da bunun için mücadele edecek. Yani ben güzel bir karşılaşma bekliyorum. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. İki takıma baktığın zaman kaleciler çok formda. Bu sezon ligin herhalde en formda isimlerinden bir tanesi Uğurcan'dır. Hani 18 gol yemiş takım, çok az gol atıyor. 20 gol. Neredeyse attığı golle yediği gol arasında 20 fark var. Yani Galatasaray 38 gol atmış. Trabzonspor 20 gol atmış. İki katı neredeyse gol atmış. Yenilen gollere bakıyorsun birbirine oranla ve Galatasaray'ın savunmasının çok daha iyi olmasından kaynaklanıyor. Uğurcan da bu form olmamış olsaydı herhalde attığı kadar da gol yiyebilirdi. Dolayısıyla bu akşam kalecilere çok iş düşecek. Muslera eski formundan biraz uzak. Yine kritik maçlarda çok iyi işler yapıyor. Bence bugün atan ve tutanların maçı olacak gibime geliyor. Evet, kulübede o hocalar, Şenol Güneş gibi tecrübeli bir teknik adam var. Son iki sezonun şampiyonluğu, bu ligde 3 şampiyonluk yaşamış. Futbolcu olarak birçok başarı elde etmiş Okan Buruk'la. Hatta 2002 Dünya Kupası'na gidelim. Okan Hoca, Şenol Hoca o dönemin öğrencilerinden birbirine karşı bir sürü maç yaptılar. Ama bugünkü karşılaşma gerçekten hem Galatasaray için hem Trabzonspor için çok önem arz ediyor. Özellikle Trabzonspor alt sıralardan kurtulma mücadelesi veriyor. Galatasaray maçın ağır favorisidir. Kadro olarak da, seyirci desteği olarak da bir rekor var. Mesela ben rekorlara hep takılı kalmıyorum çok fazla. Bugün eğer Galatasaray kazanmış olsa Eyüpspor maçında o rekorunu kıracaktı. Bugün kazanması halinde lig tarihinin 15 maç üzerinden baktığı zaman en yüksek puanı toplamış bir Galatasaray olacak. Yani galibiyet adına Galatasaray'da ne gerekiyorsa futbolcular, teknik heyet yapıyor. Taraftar da buna bu sezonun zaten en çok maç izleyen ve takımıyla en çok bütünleşen taraftarı. Ultra Aslan bu konuda gerçekten çok özel.
Baktığı zaman gruplaşma yok. Takımını başından sonuna kadar destekliyor. Ben bu konuda Galatasaray'ın taraftarında bugün bu zamana kadar olduğu gibi bugün de takımına çok ciddi bir destek verecektir. Alışkın olmadığımız şekilde 21'de oynanacak maç. Ona rağmen Galatasaray taraftarı stadı doldurup takımına destek verecektir.
Evet, yani hem hafta içi olması abi hem de 21'de olması senin de söylediğin gibi maçı aslında taraftar adına zorlaştırıyor. Çünkü hani İstanbul'da yaşayanlar bilir, yani zaten ekstra bir pazartesi trafiği vardır hafta başı olduğu için. Bir de tabii geç saatte bir sonraki gün yine iş günü olacak vesaire. Hani bu da biraz tabii maçı zorlaştıran detaylardan biri, izleyici taraftar açısından söylüyorum. Şimdi yavaş yavaş yorumlar da gelmeye başladı abi. Aziz Bey en önemli soru Osimhen olacak mı diye sormuş. Ben de şöyle Osimhen'le bir giriş yapmış olayım. Şimdi aslında iki tane önemli bence kritik soru var kadroyla alakalı. Bir tanesi tabii ki Osimhen olacak mı olmayacak mı? Bir tanesi de Okan Hoca üçlü savunmayla mı devam edecek yoksa dörtlüye bir dönüş olacak mı?
Osimhen'den başlayalım. Osimhen'i kulübede bekliyorum bir defa, onu söyleyeyim. Yani ben baktığımız zaman birçok arkadaşımızın muhtemel 11'lerinde verdiklerinde Osimhen'i 11'de görüyorum ama ben Osimhen'in bugün kulübede başlayıp sonra oyunun gidişatına göre oyuna girebileceğini düşünüyorum. Santrafor'da kim oynar o konuda bilmiyorum. Yani çünkü sakatlıktan çıkan Barış'ı düşündüğümüz zaman sağ bek, sol bek, kanat, sağ kanat, sol kanat her yerde oynayan Barış Alper Yılmaz'ın sakatlık dönüşü Malmö deplasmanında yer almasına rağmen kadroda almamıştı aslında. Bugün santrafor hattını merak ediyorum ama Osimhen'i ben kulübede bekliyorum. Savunma konusundaki sorun üzerine gelecek olursak savunmayı üçlü değil dörtlü bekliyorum. Yani Galatasaray üçlü savunmalarda sürekli sıkıntı yaşadı. Üçlü savunmaya niye döndü Galatasaray bir defa? Şundan dolayı döndü. Icardi ile Osimhen'i bir arada oynatabilmek için Okan Hoca çeşitli varyasyonlar denedi ve en sonunda bir üçlü sistemini oturtmaya çalışırken Icardi'nin sakatlığı sonrası bir daha denedi. Olmadı ve bundan sonra Okan Hoca'nın yani Jakobs'un döndüğü yerde, Jelert'in form tuttuğu yerde, Barış Alper'in döndüğü yerde, Abdülkerim, Sanchez, Kaan Ayhan döndü, en önemlisi. Kaan Ayhan tam bir joker. Ben bugün de Trabzonspor karşısında Okan Hoca'nın dörtlü savunmayla başlayacağını düşünüyorum ama isim olarak baktığı zaman kimler olur bilmiyorum ama Jelert'i formla bekliyorum. Kaan Ayhan da oynayacaktır ama Kaan Ayhan stoper mi olur? Jelert olduğuna göre muhtemelen hani bugün Sanchez'i açıkçası beklemiyorum. Bak Sanchez herkes çok sakatlık dönüşü oynayabileceğini söylüyor. Ben Sanchez'i bugün de tam hazır olmadığı için belki maçın gidişatına göre ilerleyen dönemlerde olacaktır. Yani şöyle düşüncem benim. Jelert, Kaan Ayhan, Abdülkerim, Berkan dörtlüsüyle ben Galatasaray'ın bu akşam Trabzonspor maçına çıkacağını bekliyorum.
Jakobs'u da o zaman beklemiyorsun abi. Jakobs'un da çünkü hani antrenmanlara döndüğünü biliyoruz ama tam olarak hazır değil sanırım.
Tabii yani çünkü adalet sakatlığı, ağır bir sakatlık, bir ay maç eksiği var. Dolayısıyla burada Jakobs'u bu maçta ve zemin de ağır olacaktır bugün. Çünkü yağmur da yağıyor iki gündür İstanbul'da. Zemin Maç saatindeki yağış durumu tabii tam olarak bilmiyorum. Biraz da futbolcuları korumak adına Okan Hoca Osimhen gibi bir oyuncuyu, fazla değil 5 gün önce bir adalet sıkıntısı yaşamış bir oyuncuyu direkt temposu yüksek bir maça atmak istemez diye düşünüyorum. Ben o santrafor konusunda Osimhen'in maça kulübede başlayacağını ifade edebilirim.
Evet, yani Batshuayi'li bir sistem olacak gibi gözüküyor. Tekrardan abi ben şöyle yorumlara dönmek istiyorum. İzleyicilerin de özellikle transferle alakalı aslında soruları gelmeye başladı ama maçı bitirmeden transfere geçmek de istemiyorum. Alper Mehmet Bey şöyle yazmış. Galatasaray 4, Trabzon 0 demiş. Yani böyle 4-0'lık bir skor tahmini yapmış ama yani nasıl bir maç bekliyorsun? Hani gol açısından daha kısır bir maç mı yoksa bol gollü bir maç mı veya hani iki tarafında daha emniyetli oynayıp belki böyle 1-0'a götürmek istediği bir maç mı olacak?
Ya bu maç bir defa bol gollü olacağını bekliyorum. Çünkü Trabzonspor çok fazla gol yiyor. Yani çok fazla pozisyon veriyor. Çok fazla da gol yemiyor belki ama buna Uğurcan'a bağlı. Yani Uğurcan'a bağlamak lazım. Şimdi attığı gol sayısı çok az bir defa. 7 ile attığı çok orantılı. Neredeyse 7 gol kadar Trabzonspor'un atmışlığı var. Orada hücum yönünde biraz sıkıntısı var. Burada da Şenol Hoca bize alışık olduğumuz bir sistemle oynatmadığı oyuncularla oynayacak. Nasıl başlayacak mesela? Çam'ın geçen hafta mesela çok formda olduğu Ozan Tufan yoktu mesela bu maçta acaba bir Ozan Tufan sürprizi gelebilir miyiz? Beşiktaş Fenerbahçe maçına özellikle vurgu yapıyorum. Orada Serdar Topraktepe Hoca hiç oynamayan oyuncuları bir yerde maça çıkarıp Chamberlain gibi bir futbolcu unutulmuştu. Golünü attı ve o golle maç kazandı Beşiktaş. Bugün de Trabzonspor'dan böyle bir Şenol Hoca'dan değişik bir varyasyon bekliyorum Galatasaray'a karşı. Ama Galatasaray her maçta gol atıyor. Hatta zaman zaman da 2'nin altına düşmediği. Evet, o da zaman zaman gol yiyor. Bazen tek gol farklı maçı kazanıyor. O yüzden iki takım adına baktığımız zaman da karşılıklı gollerin olabileceği ama Galatasaray'ın kazanabileceği bir maç olacağını düşünüyorum. 4 gol olur mu? 4 de olabilir, 5 de olabilir. Yani çünkü Galatasaray erken gol bulduğu zaman açılabiliyor. Ama bazen Galatasaray 4 gol atıp 3 gol de yiyebiliyor. O açıdan karşılıklı çok güzel ve güzel gollerin olacağı bir maç bekliyorum ben.
Evet, şimdi tekrar yorumlara dönüyorum abi. Diğer yorumları da alacağım, yani maçın dışındaki yorumları. Çetin Korkmaz, selam, Pogba haberleri doğru mu demiş. Yine Pogba ile alakalı soruları olan başka izleyicilerimiz de var. Yani Pogba tabii merak edilen bir isim ki özellikle hafta içerisinde çıkan haberlere baktığımızda abi Pogba'nın hani Galatasaray'da antrenmana çıkmak istediğine dair iddialar vardı. Şu an oyuncu boştu ama çok uzun bir süredir futbol oynamıyor. Yani tabii ki bugün anlaşsanız Pogba'yla, Pogba'nın ne zaman hazır olacağı bile çok büyük bir soru işareti.
Ya Pogba'yla ilk daha bonservisi eline almadan önce, serbest kalmadan önce de Galatasaray'da Pogba isimleri alınıyordu. Burada şimdi antrenmana çıkmak istemesi, antrenmana Pogba gelip çıksa herhalde kimse hayır demez. Antrenmana çıkarsa buradaki aile ortamını gördükten sonra maça çıkmak isteyecektir o zaman da yani. Çünkü Galatasaray gerçekten baktığın zaman Icardi'li, Osimhen'li, Sanchez'li, geçmiş kadroda bakılan birçok yıldızları olan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Pogba evet maç eksiği var, antrenman eksiği var. Ama böyle bazen hani bazı futbolcular vardır derler ya, sakat olup tek bacağıyla mesela çıksa, Pogba gerçekten de başka bir marka.
Galatasaray'ın bu oyun sisteminin içinde, bu işlerin içinde, şu anda oturmuş bir sistemin içinde ne kadar yararlı olabilir? Ona bakmak lazım. Galatasaray fırsat transferlerini her zaman sevmiştir. Ama Galatasaray'ın önceliği Pogba mı dersek şu anda bence Galatasaray'ın önceliği Pogba olmayabilir. Biraz zaman gösterecek onu. Bir taraftan çünkü orada da bir soru gördüm. Osimhen'in bonservisi alınacak mı diye. Bu süreci de bilmiyoruz. Galatasaray Osimhen'i mi almak istiyor? Devre arasında bir orta saha, bir kanat transferi mi yapmak istiyor? Bir gerçek var. Galatasaray bek transferi yapmayacak. Herkes Jelert'in yerine bir transfer, Jelert'i kiraya gönderecek. Galatasaray'ın şu andaki düşüncesi bir defa savunma yapacaksa bir stoper transferi, bir de belki orta saha, öncelik iki transferi. Kanat da olabilir. Ama çünkü neden sağ bek transferi sürekli bek transferi söyleniyor? Jakobs var. Berkan orada oynuyor. Barış Alper orada oynuyor. Barış Alper sağda oynuyor, solda oynuyor. Jelert oynarsa form tutacak. Çünkü benim de çok güvendiğim bir oyuncu. Çünkü 10 milyon euronun üzerinde bonservisle alınan bir oyuncu. Kaan Ayhan sağ bek oynuyor, stoper oynuyor. Ben orada bir bek sorunu olacağını düşünmüyorum. Yani Galatasaray'ın acil ama acil bir stoper sorunu olacağını düşünebiliyorum. Nelson çünkü artık kafaca gerçekten de bu sene ayrılmak istediğini ifade ediyor. Vücut diliyle de bunu belli ediyor. Transfer dönemi biraz hareketli geçer ama Pogba önceliği değildir. Eğer fırsat transferi oluşursa ki her şey Galatasaray'ın elinde çünkü oyuncu gelmek istiyor bir takıma. Neden olmasın deverim yani. Pogba gibi bir oyuncu da Galatasaray'da görmek isterim.
Evet ya, peki şimdi stoper dedin abi. Stoper transferi de açıkçası ya önemli gibi duruyor. Çünkü Nelson'dan senin de söylediğin gibi Galatasaray çok fayda sağlayamıyor. Hani ya Nelson'un bir şekilde kafaca geri dönmesi lazım Galatasaray'a ya da artık Ocak'ta ayrılık iki taraf için de mantıklı olacaktır ama yani burada transfer anlamında yani Galatasaray daha böyle tecrübeli, hani tırnak içinde söylüyorum Sergio Ramos gibi bir transfer mi, yoksa daha işte scout transferi dediğimiz işte Belçika Ligi'nden belki 7-8 milyon euro bonservis verip daha genç bir isim transferi mi? Yani ne tarz bir politika izleyecek stoper konusunda?
Yani stoper konusunda bir defa Nelson ayrılması halinde oraya bir Nelson'un daha iyisini ya da Sanchez'e daha iyi bir partner. Çünkü Abdülkerim Bardakçı, Nelson, Metehan var orada. Günümüz futbolunda görüyoruz. Sakatlıklar olabiliyor. Zorlu maçlarda Abdülkerim sakatlandı. Nelson, Sanchez, orada oynayan oyuncuların hepsi bir sakatlık geçirdi. Ben oraya yapacağı transferi yapmış olmak için yapacağını düşünmüyorum. Tecrübeli, belki bonservisiyle, belki fırsat transferi olacağını düşünüyorum. Ama işte öncelik yani şu sezon sonuna doğru Okan Hoca'nın raporu bir Galatasaray yönetimine vermiş olması lazım. Icardi'nin durumuna göre belki transfer 3 olacak ama 2 transfer düşünüyor Galatasaray ve bunlardan bir tanesi stoper. Diğeri de kanat forvet gibi bir şey yani. Kanat forvet olabilir, orta saha olabilir. Galatasaray'da yönetimin, Okan Hoca'nın direktifleri doğrultusunda böyle bir şey var. Tabii bu Ocak ayına kadar biraz daha hareketlenebilir. Ocak'tan Şubat ayına kadar da transfer süreci var. Orada bir fırsat transferi olabilir. Icardi'nin sözleşmesi askıya alınacak mı? Orada bir oyuncu çıkabilir ortaya. Yusuf Demir yabancı statüsüne zaten giremiyor. Belki Yusuf Demir'le bir yol ayrı olacak. Ama Galatasaray yapmış olmak için transfer yapmayacak. Yani Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyacak o kadronun içinde o betona harç olabilecek, yani çimento olabilecek bir futbolcu bakıyor bence yani. Orada o yapıyı güzellikle sağlamlaşacak bir şekilde oyunu daha ileri taşıması için, sakatlanan futbolcunun cezalı olan futbolcunun yerini doldurabilmesi için bir futbolcu transferi bakıyor. Muhtemelen bir tanesi de kanat olacaktır bunlardan yani. İki transfer olacaksa kanat orta saha, kanat forvet gibi bir transfer yapacaktır.
Şimdi kanat demişken abi Arias biliyorsun çok konuşulan isimlerden biriydi. Şimdi bir izleyicimiz de yazmış. Bir de Federico Chiesa iddiaları çok fazla dolaşmaya başladı. Liverpool'da beklediğini bulamadı oyuncu, İtalyan kanat oyuncusu ki biz hep aslında Chiesa'yı şöyle hatırlıyoruz. İşte babası Fatih Terim'in takımında oynayan bir oyuncuydu gibisinden. Böyle akıllara kazanan bir isim. Chiesa ile alakalı da Galatasaray'ın listesinin böyle üst sıralarında olduğu söyleniyor ki sanki biraz Arias böyle daha geri planda mı kaldı acaba, anlaşma sağlanamadı vesaire gibi bir durum mu oldu veya kulübünün mü bonservis talebini Galatasaray kıramadı? Bu sebeplerden dolayı belki de Arias ihtimali yavaş yavaş soğumaya başladı diyebiliriz.
Okan Hoca'nın da Arias konusundaki tam tavrı net değil. Orada bir futbolcunun istikrar bakısından baktığı zaman gitgelleri olması, performans düşüklüğü olması, maliyetinin yüksek olması Galatasaray evet Arias'la ilgilendi ama süreç gerçekten çok uzun. Chiesa transferine baktığın zaman da aynı şeyi söylüyorum. Galatasaray henüz daha transfer için düğmeye basmadı. Evet, belki şu anda hani 10 diyeyim, 20 diyeyim, 30 diyeyim birçok futbolcu var. Galatasaray'ın takibi aldığı, menajerlerin önerdiği, Okan Hoca'nın belki yönetime sunduğu, scout grubunun elinde geniş bir liste var. Çok fazla oyuncu duyarız. Ben bugün tabii ki Galatasaray'ın maçı var. Herkes maça kilitlenmiş vaziyette ama transferde önümüzdeki günlerde Galatasaray yine şaşırtacağı bir isim olabileceğini düşünüyorum. Galatasaray yönetimi bunun için uğraşıyor. Yani bir Osimhen bulmak kolay değil tabii ki yani. Hakikaten kolay değil. Ama böyle ses getirecek yine bir transfer düşünüyor Galatasaray.
Şöyle yayının sonuna doğru da gelirken abi, şimdi Nelsson'u söyledik, konuştuk yani ayrılık ihtimali olan isimlerden biri olarak ama şimdi kadroya baktığımızda Hakim Ziyech gibi Kerem Demirbay'ı da buraya ekleyeceğim. Hani acaba ayrılık ihtimali olur mu? Ayrılması muhtemel isimleri de sormak istiyorum. Çünkü hani transfer yapılacaksa bir yandan da yabancı oyuncu ile de yollar ayrılmalı. Nelsson, Ziyech bu oyuncuların başında geliyor olabilir. Farklı isimler de var mı ayrılık konusunda?
Yusuf Demir'i de buna katabiliriz. Yusuf Demir'den Galatasaray hiç yararlanamadı. Yani 6 milyon euro bonservis ödeyip geldiğinden bu tarafa iki defa kiralık Galatasaray'da kaldığı dönemlerde de çok fazla şans bulduğu şansları iyi değerlendirmedi. Diğer taraftan da bazen bu maç Yusuf'un maçı dediğimiz maçlarda da kadroya giremedi. Yine bir sakatlık. Şöyle bir sakatlık raporuna baktığım zaman ben son 2 senesi 3 senesi olduğu gibi belli dönemlerde sakatlık, işte hastalık, tedavi vesaire gözüküyor. Dolayısıyla ben bir Yusuf Demir ayrılığını da eğer iyi bir takım olursa kiralık ya da bonservisli olabileceğini düşünüyorum. Nelsson'u çıkarmak için Nelsson'la da görüşüldü. Hakim Ziyech Arap Yarımadası'na mı gider, Avrupa'da başka bir takıma mı gider? Onunla ilgili de çalışmalar var. Galatasaray'da takım oyununa adapte sağlayacak transfer yapmak istiyor. Bundan önce olduğu gibi. Osimhen gelip 2 günde takım oyununa motive oldu. Hakim Ziyech'in tribünlerden geldiğini düşünelim. Geçen sene Hakim Ziyech daha vardı.
Zaniolo gelir gelmez o 6 Şubat depreminden bile etkilenen bir ülkede orada geldi takıma katkı sağladı. Hani bazen transferler olmayabiliyor. Evet, 10 transfer yapıyorsunuz. 5'i çok iyi çıkıyor. 5'i olmayabiliyor. Burada da Galatasaray devre arasında yapacağı transferin minimum bir şekilde en iyi olması için uğraşıyor. Ama dediğim gibi bölge olarak bir stoper, bir orta saha kanat gibi bekliyorum. Üçüncü transfer de olabilir. O zaman da işte Zaha, Nelson, Hakim Ziyech, Yusuf gider Icardi'ye göre. Ama Galatasaray transferde yine hareketli günler, hareketli saatler bize gösterecektir.
Abi son olarak az önce Zaha böyle bir ağzından çıktı ama Zaha'nın hani tekrar bir dönüş ihtimali sence olur mu, yoksa artık Zaha defteri tamamen kapandı diyebilir miyiz?
Ya ben ihtimal vermiyorum. Zaha oradan ayrılmış olsa bile döneceği takım Galatasaray olmaz. Çünkü Okan Hoca'nın Kerem Aktürkoğlu'yla beraber onun ayrılışı, takım içindeki o aidiyete, takım ruhuna uymamış olması, oradaki birlikteliği ve ahenki bozabileceğini düşündüğü için ben Zaha'yı tekrardan takıma kazanacağını düşünmüyorum. Zaniolo dersen mesela Zaniolo olabilir. Yani Zaniolo'ya Galatasaray hayır demez. Zaniolo'nun Galatasaray'a istemediğine dair haberler vardı. Ama devre arası maç sayısı var orada. Artık satışlarda çünkü opsiyona maç sayısı konuluyor. Zaniolo'nun durumuna bakmak lazım. Zaniolo eğer gelmek isterse Galatasaray bence Zaniolo ister. Taraftar da Galatasaray'da Zaniolo çok seviyordu. Çünkü Fenerbahçe'ye attığı goller, şampiyonluk maçındaki kritik atmış olduğu gol ve oynadığı oyun, ortaya sergilemiş olduğu performansla o olursa olabilir. Ama onun dışında ben Zaha'nın tekrar dönüşüne çok sıcak bakacaklarını düşünmüyorum. Çok fazla Barış sorusu gelmiş. Barış oynuyor mu diye.
Evet abi, son o zaman şöyle yapalım. Bir 11 alalım yayının sonunda, öyle kapatmış olalım.
Yani şöyle söyleyeyim. Galatasaray'da bugün hakikaten sakatların durumu, hafta içinde 2 idman yaptılar. 1,5 idman yaptılar. Sakatlıktan çıkan futbolcu. Şimdi ben mesela Osimhen'i beklemiyorum. Bir kez daha söyleyeyim. Bu Osimhen'i bugün 11'de beklemiyorum. Ama Osimhen'in olduğu yerde kim oynar? Orada şüphem var. Barış da olabilir. Batshuayi de olabilir. Orada bir sürpriz var bir defa yani. Hücum hattında. Orta sahaya baktığımız zaman öyle geleyim hücumdan geriye doğru. Sallai, Mertens, Yunus değişmez. Torreira, Sara da değişmez. Ama savunma dörtlüsünde sürpriz isimler olacaktır. Yani Jakobs'u da beklemiyorum. O yüzden ben biraz kelimeleri seçerek konuşuyorum ama Galatasaray'ın bu akşam dörtlü savunmayla ve santraforsuz hani böyle 4-6-0 tarzında bir maça bile çıkabileceğini bekliyorum. Onu söyleyeyim yani.
Evet, yani 4-6-0'da tabii Batshuayi'nin biraz denklemin dışında kaldığını belki gösteriyor olabilir. Yani yayının sonuna geldik abi biz aslında. Senin yine eklemek istediğin farklı bir detay varsa onları alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayına veda edebiliriz.
Güzel bir maç olsun inşallah. Biz de buradan bugün yayınlarımızı yapıp çıkıp gideceğiz. Hava soğuk. Seyirci her zaman maça ilgi gösteriyor. Yani bazen böyle büyük maçlar vardır ya, böyle keyif alırız, böyle çok güzel maç oluruz. Bu akşam onlardan bir tanesini bekliyorum. Karşılıklı gollerin mücadele anlamında zaman zaman agresifleşen, zaman zaman oyuncu değişikliklerinde performans belirleyici olacaktır. Galatasaray'ın kulübesi çok güçlü bir defa. Galatasaray'ın böyle bir artısı var. Yani şöyle bakıyorsun. Bugünkü şeyde Sanchez, Osimhen, Jakobs, Nelson, Kerem, Ziyech, Batshuayi, Yusuf.
Hakikaten bunların hepsi 11'de oynayacak oyuncular. O yüzden Okan Hoca'nın hiç mazereti olmadığı maçlardan bir tanesi bu. Trabzonspor'da oldukça eksik var, formsuz oyuncular var. Böyle bir durumda Galatasaray'ın çok ciddi avantajları var. İnşallah güzel bir maç olur. Hak edenin kazanacağı, bir de hak edenin kazanacağı maçlarda hakemler biliyorsun çok fazla oyuna müdahale edebiliyor. Bugün hem VAR'ıyla hem dördüncü hakemiyle hem de AVAR'ıyla inşallah orada çok iş düşebilir. Yani maçın agresifleştiği anda, sertleştiği anda oralara çok iş düşüyor. İnşallah onları tartışmayacağımız güzel bir maç olur. Oyuna gölge düşürmeyecek. Sadece oyunun güzelliklerini ve gollerini konuşuyoruz.
Evet, umarım keyifli bir maç olur diyelim. Çok teşekkür ediyorum abi ben değerli yorumların ve aktardığım bilgiler için. İzleyicilere teşekkür ediyorum. Onlar da her zaman olduğu gibi yayını takip ederek, kendi yorumlarını yazarak bizlere destek oldular. Yayın bittikten sonra yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.